AFAD Başkanlığı koordinasyonunda Kahramanmaraş Havalimanı'nda insani yardım malzemeleri toplandı. Kahramanmaraş ve çevresinde ulaşımın zor olduğu noktalara buradan insani yardım malzemeleri helikopterlerle götürülüyor.
TRT Haber ekibi olarak kameraman arkadaşım Seyit Taşdelen'le birlikte biz de o uçuşlardan bir tanesine katılacağız. Köylere tıbbi malzeme ve erzağın bulunduğu insani yardım malzemelerini götüreceğiz. Depremin etkisi ve hava şartlarından dolayı ulaşılamayan noktalar vardı. Açılan hava koridoruyla birlikte helikopterler, hava araçları sayesinde yardımın ulaşılamadığı köy bırakılmıyor. Getirilen yardım malzemeleri köye ulaştı. Hızlı bir şekilde bırakıp sonraki köylere yine yardım malzemeleri götürülecek.